Arkadaşlar merhabalar. 7. sınıf 2. dönem 1. yazılı çalışmasının cevaplarıyla karşınızdayım. Hemen sorularla başlıyoruz. Aşağıdaki verilen kelimeleri boşluklara doğru olacak şekilde yerleştiriniz. Şimdi kelimelerimize bakıyoruz. Proton, atom, nötron, elektron. Hemen başlayalım. Maddenin en küçük yapı taşıdır. Maddenin en küçük yapı taşına atom denir arkadaşlar. Birincisine hemen şuraya atom yazıyoruz. Çekirdeğin çevresinde büyük bir süratle dönen parçacıklardır. Hareketli parçacıksa elektrondur. Sadece baş harfini yazayım. Atomun çekirdeğini oluşturan yüksüz parçacığa, yüksüzse arkadaşlar nötrondur. Artı yüklü parçacığa ise ne diyoruz? Proton. Hızlıca özetliyorum. Proton artı, nötron yüksüz, elektronsa arkadaşlar eksi yüklüydü. Geçtik soru 2'ye. Aşağıdaki numaralı verilen kişilerle verilen bilgileri doğru şekilde eşleştiriniz. Boşta kalan olabilir. Atomla ilgili ilk bilimsel görüş. Atomla ilgili görüşü, ilk olarak görüşü Demokritus arkadaşlar ortaya atmıştır. Fakat bilimsel manada ilk görüşü Dalton. O zaman bura 3 oluyor. Proton ve çekirdekten bahsetmiş, ortaya koyduğu atom modeli güneş sistemi. Güneş sistemi diyorsa Rutherford. Negatif yüklerin pozitif yükler ile homojen dağıldığı ileri sürüp üzümlü keke benzetilen atom modeli. Üzümlü kek kimdi arkadaşlar? Thomson. Elektronların çekirdeğin etrafında rastgele değil de belli bir uzaklıktaki katmanlarda dolandığını belirtiyordu. O da Niels Bohr arkadaşlar. 5 oluyor. Evet, ilk sayfanın cevapları bu şekilde. Şimdi diğer ikinci sayfaya geçelim. Modern atom teorisiyle ilgili verilen bilgi doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Bir doğru yanlış sorusu. Hemen başlıyoruz. Ayarlamaları yaptığım için birazcık gecikiyorum. Kusura bakmayın. Evet. Çekirdekte proton ve nötronlar bulunur. Doğru. Etrafında çekirdeğin elektronlar vardı. Çekirdekte ise proton ve nötronlar. Elektronların yerleri kesin olarak bellidir. Hayır. Yerleri bilinemez. Bulunma ihtimallerinin en fazla olduğu yerler tahmin edilebilir ama burada da bir kesinlik yoktur. Çünkü büyük bir süratle dönüyor elektronlar. Çekirdeğin hacmi atomun hacmine göre daha büyüktür. Yanlış. Çekirdeğin hacmi şu şekil üzerine gösterirsem burası iken atomun hacmi ise şu elektronların dolandığı kısımdır. Onun için yanlış. Elektron dağılımı verilen nötr X elementinin proton sayısını bulunuz. Nötrse arkadaşlar proton sayısı elektron sayısına eşittir. Yani buradaki kaç tane elektronu varsa o kadar da protonu vardır. Bakıyorum ilk katmanda 1, 2 tane gördüğünüz gibi yeşil top var diyelim. İkinci katmanda arkadaşlar 8 tane var. En son en dıştakinde de 2 tane var. Bunları toplarsak 2, 8 daha 10, 2 daha 12. 12 elektron olduğu için 12 tane de protonu olur. Beşinci soruya bakıyoruz. Boşluk doldurma sorusu.
Atom numarası ile nokta nokta aynı değer eşittir. Arkadaşlar atom numarası ile proton sayısı yazdık. En az iki atomdan en az iki atomun kimyasal bağlarla birbirine bağlanarak oluşturduğu atom grubuna molekül diyoruz arkadaşlar. Yazdık. Her elementin kendine özgü bir neyi vardır? Onun kimliğini belirleyen atom numarası vardır. Şöyle kısaltarak yazacağım. Atom no. Aynı cins atomlardan oluşan saf madde. Aynı cins dediği için ve atom dediği için kimdir? Element. Aynı cins atom veya moleküllerden oluşan maddelere. Bunlara da ne denir arkadaşlar? Saf madde. Evet, ikinci sayfanın cevapları bu şekilde. Şimdi üçüncü sayfaya geçelim. Doğru yanlış sorusu var. Elementlerle ilgili verilen bilgi doğru ise D, yanlışsa Y'ye basınız. Y yazınız, Y'ye basınız diyorum, pardon. Evet, elementler sembollerle gösterilir. Doğru. Bazı elementler birden fazla atoma sahip olduğu için formüllerle de gösterilebilir. Örneğin O2 gibi. Elementler kimyasal yollarla daha basit maddelere ayrılır. Yanlış. Elementler iki tür atomdan oluşabilir. İki tür atom olursa bu bileşik veya karışım olabilir. Onun için yanlış. Elementlerin erime ve kaynama noktaları sabittir. Doğru. Çünkü saf maddeler erime ve kaynama noktaları sabittir. Elementler atomik veya moleküler yapılı olabilir. Doğru. Elementin sembolü iki harften oluşuyorsa iki harfi de büyük yazılmalıdır. Yanlış. İkinci harfi mutlaka küçük yazılmalıdır. Hemen bir örnek söyleyeyim. Örneğin helyum. Elementlerin sembolleri tüm dünyada ortaktır. Doğru. Aşağıda boş bırakılan yerlere elementin sembolünü ve ismini yazınız. Evet. N azot arkadaşlar. Potasyum K, Cl klor, helyum He, <clears throat> Mg magnezyum kısaltarak yazdım. Kükürt S, altın AU, gümüş Ag, azot N yukarıda bir daha sormuşum yanlışlıkla. Oksijen O, F flor, S silisyum kısaltarak yazdım. B de arkadaşlar bor. Yukarıdaki verilen maddelerden elementlere ait olanları E ile, bileşiklere ait olanları ise B ile gösteriniz. İlk şekilde gördüğünüz gibi hepsi aynı tür atomdan oluşuyor. O zaman bu elementtir. Burada ise iki tür arkadaşlar atom var. O zaman bileşiktir. Aynı tür atom var, elementtir. İki tür atom var, bileşiktir. Yine burada da en az iki tür var. Daha doğrusu iki tür var. Bu da nedir? Bileşiktir. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz.
Bu sefer de bileşiklerle ilgili doğru yanlış sorumuz var. Şimdi buna bakalım. Bileşikler saf maddelerdir. Evet, saf maddeler iki taneydi genel manada. Bir elementler, diğeri bileşikler. Saf olmayan madde ise kimdi arkadaşlar? Karışımlar demiştik. Bunları unutmayınız. Doğru. Bileşikler sembollerle gösterilir. Yanlış. Elementler sembollerle gösterilir. Erime ve kaynama noktaları sabittir. Evet, saf maddelerin erime ve kaynama noktasına sabit demiştik. Kimyasal yöntemlerle kendilerini oluşturan maddeleri ayrıştırılabilir. Doğru. Örneğin su arkadaşlar hidrojen elektroliz olayıyla su hidrojen ve oksijene parçalanabiliyor. Bileşikler kendilerini oluşturan maddelerin özelliklerini taşır. Yanlış. Ne demiştik? Yanıcı ve yakıcı bir madde birleşiyor. Hidrojen ve oksijen. Karşılığında söndürücü olan su oluşuyor. O zaman bu neyi gösteriyor bize? Kendi özelliklerini kaybettiğini gösteriyor. Boşluklara bileşiğin formülünü ya da ismini yazacağız. Glikoz arkadaşlar C6H12O6. Glikozun diğer adı şeker. H2O su, amonyak, NH3, C2H5OH, etil alkol, NaCl sofra tuzu, SO2 de arkadaşlar kükürt, şuraya sığmadığı için alttan yazıyorum, dioksit. Soru 11, boşluklara element, bileşik ya da karışım yazacağız. Bakalım, su bir bileşiktir, karbon bir elementtir, salata bir karışımdır, ayran bir karışımdır, gümüş bir elementtir, toprak bir karışımdır. Berilyum yine bir elementtir, karbondioksit bileşiktir, şerbetse arkadaşlar karışımdır. Homojen ya da heterojen olduğunu belirteceğiz. 12. soru. Tuzlu su arkadaşlar homojen, çelik, demir ve karbon karışımıdır. Homojen. Burun damlası homojen, süt heterojen, yeterince beklerseniz üzerinde kayma oluşur. Tabanı ve yukarısı farklı olur. Zeytinyağı su heterojen, gazoz homojendir arkadaşlar. Geldik 5. sayfaya. Bir araştırmacı temas yüzeyinin çözülme hızına etkisini araştırmak istiyor. Buna göre hangi iki deney düzeneğini seçmelidir diye sormuşum. Şimdi buna bakalım. Evet. Şimdi temas yüzeyini arkadaşlar çözünme hızına etkisini araştırdığına göre o zaman temas yüzeyi farklı olacak. Kalan bütün değişkenler aynı olacak. Şimdi bakıyorum. Bir numarada 5 kilo şeker var. Küp şeker 5 gram pardon. Burada 5 gram toz şeker var. Sıcaklıklar 25. Evet, sular aynı. O zaman cevabımız nedir? 1 ve 4.
Mesela işte 1 ile 5'i seçemez miyiz hocam? İkisinde de küp şeker var. Seçemeyiz çünkü temas yüzeyini araştırıyoruz. 1 ile 3'ü seçemez miyiz? Bunda da 5 gram küp şeker var. Bunda da 5 gram toz şeker var. Ama burada dikkat ederseniz sıcaklıklar da farklı. Neyi araştırıyorsanız sadece o farklı olacak. Kalan diğer değişkenler aynı olmak zorunda. Şimdi bunun bağımsız değişkenini sormuşuz. Deney yapan kişi burada neyi değiştirdi 1 ve 4'te? Temas yüzeyini. O zaman temas yüzeyi bağımsız değişken. Peki temas yüzeyi farklı olunca buna bağlı olarak nasıl bir sonuç ortaya çıktı? Çözünme hızları arkadaşlar farklı oldu. Temas yüzeyi ne kadar büyükse tanecik boyutu o kadar küçük demektir ve bir çözelti o kadar hızlı çözünür. Unutmayın. Sabit değişkenlere ne yazabiliriz? Çözücü miktarını yazabiliriz. Su miktarları. Başka ne yazabiliriz? Çözünen miktarını yazabiliriz. Başka sıcaklığı yazabiliriz. Yani iki deney arasında aynı olan değişkenlere sabit değişken ya da kontrol edilen değişken diyoruz. Aşağıda verilen karışımların hangi ayırma yöntemiyle ayrılabileceğini belirtiniz. Makarna su. Şimdi bu heterojen karışımdır. Katı sıvı heterojen karışım arkadaşlar. Burada süzme yöntemini kullanabiliriz. Demir tozu tuz arkadaşlar. Demir tozu hemen dikkatimizi çekmeli. Mıknatısla ayırma yöntemi arkadaşlar. Çünkü demir tozlarını mıknatıs çeker. Odun talaşı, çakıl taşı. Bunlar heterojen karışım. Katı katı. Bunlar arkadaşlar yüzdürme yöntemiyle ayırabiliriz. Peşine de ne yaparız? Süzme yaparız. Nasıl mesela? Su içine bu ikisini atarız. Yoğunluk farkından ayırma diye de geçebilir bu. Çakıl taşları dibe çöker. Odun talaşları suyun yüzeyinde yüzer. Biz elekle bunları veya bir süzgeçle ayırıp süzebiliriz. Su zeytinyağı sıvı sıvı heterojen karışımdır. Burada arkadaşlar ayırma hunisi devreye girer. Pirinç, un arkadaşlar yine katı katı heterojen bir karışım. Burada da arkadaşlar eleme yöntemi kullanırız. Pirinçle unu ayırmak için. Hocam süzme olmaz mı? Süzmek için bir de su eklememiz lazım. O zaman unumuz ne olur? Gider. Etil alkol su sıvı sıvı homojen karışım. Burada ise kaynama noktası farkından yararlanırız. Etil alkol 78'de kaynıyor, su 100'de kaynıyor. İkisini bir kaba koyup kaynatırsak etil alkol buharlaşır. Bu şekilde soğutucudan geçirip ayırmış oluruz. Şeker su katı sıvı homojen karışım. Burada süzme veya eleme yapamayız. Çünkü homojen karışım. Şeker suyla beraber akıp gider. Burada arkadaşlar buharlaştırma yaparız. Su buharlaşır. Geriye de şeker kalmış olur. Evet, şimdi 6. sayfadaki sorulara geçeceğiz. Soru 15'e gelmişiz. Devam ediyoruz. Bir cismin aynalarla ilgili bir soru. Düzenlemeleri yapıyorum. Hemen başlayacağım.
Bir cismin aynadaki görüntüsü kendisinden küçük ise ayna hangisi olamaz? Şimdi dikkat edelim burada. Arkadaşlar düz aynalarda görüntü daima cismin boyuna eşittir. O zaman görüntünün boyu cismin boyundan küçük olamaz. Bir mutlaka olmalı. Çukur aynada görüntü düz olabilir, ters olabilir. Görüntü düzse arkadaşlar mutlaka cisimden büyüktür. Fakat görüntü tersse cisimden büyük olabilir, cisimden küçük olabilir, cisime eşit olabilir. Yani çukur aynada tüm özellikler var. Tümsek aynada ise görüntü daima düzdür ve cisimden küçüktür. Bize olamazı sorduğu için cevap Adana. Aşağıda kullanım yerleri verilen aynaların türlerini belirtiniz demiş. Marketlerdeki güvenlik aynası. Bunlar tümsek aynadır arkadaşlar. Geniş alanları gösterdiği için cisimleri küçük gösterir ama geniş alanları gösterir. Onun için güvenlik aynası olarak kullanılır. Tümsek ayna. Araçların dikiz aynası. Dikiz aynası demek yandaki aynalar değil arkadaşlar. İçerideki aynadır. Hani ön camın üzerindeki ayna. Bu düz aynadır. Makyaj aynası olduğundan biraz daha büyük göstermesi lazım. Hani makyaj yapan kişinin daha rahat makyaj yapabilmesi için. Bundan dolayı çukur aynadır. Yüzünü daha ayrıntılı gösterir. Onun için büyük göstermesi onun yararınadır. Diş hekimlerinin aynası dişimizin daha büyük görünmesini sağlayarak doktorun daha iyi işlem yapmasını sağlar. Olduğundan büyük göstereceği için çukur ayna. Otomobillerin yan aynaları bu cisimler olduğundan küçük gösterir, tümsek aynadır ve daha geniş alanları gösterir. Onun için yandaki aynalar tümsek aynadır arkadaşlar. Geldik 17. soruya. Aşağıda verilen nesnelerin hangi renkte göründüğünü belirtiniz. Bakalım. Beyaz ışık altında yeşil kalem. Beyaz ışık demek gün ışığı gibi düşünebilirsiniz. İçerisinde 6 tane renk var. Kutu sayamamdaki hem de konuyu da özetlemiş olayım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Şimdi bir madde kendi renginden olan ışığı yansıtır. Onun için o maddeyi o renkte görürüz. Yeşil kalem demek yeşil ışıkları yansıtıyor ki hep yeşil gözüküyor. O zaman beyaz ışık geldiği zaman kalan diğer 5 rengi soğurur. Sadece yeşili yansıtır. Bundan dolayı yeşil gözükmeye devam eder. Kırmızı ışık altında mavi kağıt. Arkadaşlar mavi kağıt kırmızı ışıkla hiçbir akrabalığı yok. Bundan dolayı kırmızıyı tanımadığı için geçmesine izin vermez. Gözümüze ışık gelmeyeceği için mavi kağıdı biz nasıl görürüz kırmızı ışık altında? Siyah görürüz. Mavi ışık altında sarı kumaş. Sarı kumaşın da maviyle bir alakası yok. Onun geçmesine izin vermez. Bundan dolayı sarı kumaştan gözümüze ışık gelmeyeceği için siyah görürüz.
Hangi renk gözümüze gelirse bir cismi o renkte görürüz. Farklı renkteki cisimler kendinden olmayan veya kendiyle alakası olmayan bir renge izin vermez. Onu soğurur, tutar, yansıtmaz. Yeşil ışık altında beyaz top. Beyaz renkli cisimler bütün ışıkların geçmesine izin verir. Yeşil ışık geldiği zaman beyaz top yeşil ışığı yansıtacağı için beyaz topu biz yeşil olarak görürüz. Kırmızı ışık altında kırmızı gözlük. Şimdi gözlük kırmızı, gelen ışık da kırmızı. İkisi birbirinin dostu. O zaman geçmesine izin verir. Gözümüze kırmızı ışık yansır. Gözlüğü yine biz nasıl görürüz arkadaşlar? Kırmızı olarak görürüz. Şekilleri verilen aynaların isimlerini belirtiniz. Şimdi bu aynanın içi taranmış. Demek ki parlak yüzeyi şu dışı. Şimdi parlak yüzeyi tümsek olduğu için bu tümsek ayna. Ortadaki en kolay zaten biliyorsunuz. Şurası taranmış. O zaman şu tarafı parlak demektir. Bu düz ayna arkadaşlar. Bundaysa dikkat edin şu iç kısmı, çukur kısmı parlak. Dış kısmını taramışlar. O zaman bu da hangi ayna olur? Çukur ayna olur. Evet, şimdi bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Soru 19'da devam edeceğiz. Hemen açıyorum. Yine aynalarla ilgili bir soru burada da arkadaşlar. Evet. Yukarıda verilen görüntü özelliklerinin hangi aynalarda bulunabileceğini verilen numaralarla belirtiniz. Düz aynada görüntü daima nedir arkadaşlar? Adı da üzerinde düzdür ve cismin boyuyla eşittir. O zaman şuraya 1 yazıyorum, bir de 5 yazıyorum. Şimdi çukur aynada görüntü düz olabilir. Görüntü düz olursa mutlaka cismin boyundan büyük olabilir. Az önce söylemiştim, çukur aynada görüntü aynı zamanda da ters olur. Ters olursa da cisimden küçük de olabilir konumuna göre. Büyük de olabilir, eşit de olabilir. O zaman çukur aynaya ne yazıyoruz arkadaşlar? Buradaki bütün maddeleri yazıyoruz. Çukur aynada hepsi olabilir. Ama dikkat edin, görüntü düzse mutlaka görüntünün boyu cismin boyundan büyüktür. Tek ihtimal var. Ama görüntü tersse 3 ihtimal var. Tümsek aynada da arkadaşlar tek ihtimal var. Görüntü daima düzdür ve görüntü cisimden arkadaşlar küçüktür. O zaman buraya da 1 ile 4 yazıyoruz. Bir enerji dönüşümü sorusu var. K cismi sürtünmesiz ortamda serbest bırakılıyor. Bu bilgiye göre aşağıdaki soruları doğru ya da yanlış olarak belirtiniz. Bakalım. C noktasındaki toplam enerji B noktasındaki toplam enerjiden azdır. Şimdi toplam enerjiden kastettiğimiz burada potansiyel ve kinetik enerji var. Hocam ısı enerjisi yok mu? Hayır, çünkü ortamı sürtünmesiz kabul ediyoruz.
K cisminin buradaki enerjisi kafadan sallayalım. Diyelim ki 100 Joule olsun. Yani potansiyel enerjisi artı kinetik enerjisi. Diyelim ki 100 Joule olsun. Peki C noktasına geldiği zaman ne olacak arkadaşlar? Potansiyel enerjisi 0 olacak. Toplam enerjisi değişir mi? Hayır, çünkü ortam sürtünmesiz. Potansiyel enerjisi 0. Kalan tüm enerji kinetik enerjiye dönüşür. Ama toplam sonuçta yine kaç olur? 100 Joule olur. O zaman C noktasındaki toplam enerji B noktasındaki toplam enerjiden az mıdır? Pardon, ben K'ya göre, başlangıca göre anlattım. Şuraya göre düşünecektim. Ama dediklerim aynen doğru. Tekrardan söyleyeyim o zaman, düzenliyorum. Şuradaki potansiyel enerji var. Çok az. Kalanı kinetiğe dönüşmüş. C noktasında ise hiç potansiyel enerji yok. Tamamı kinetiğe dönüşmüş. Ama şuradaki toplam enerjisi de 100 Joule'dür. Buradaki toplam enerjisi, yani potansiyel artı kinetik enerjisi 100 Joule'dur. Çünkü ortam sürtünmesiz, herhangi bir enerji kaybı olmuyor. O zaman iki enerji birbirine eşittir. Bu ise azdır demiş. Yanlış. D noktasındaki potansiyel enerjisi A noktasındaki potansiyel enerjisine eşittir. Dikkat edin. D noktası da yerden H yüksekliğinde, A noktası da yerden H yüksekliğinde. Yerden yükseklikleri aynı olduğu için potansiyel enerji birbirlerine eşittir. C'den D'ye giderken kinetik enerjisi artar. Şimdi C'den D'ye şuradan gidiyor arkadaşlar. Yerden yüksekliği artıyor. Yerden yüksekliği arttığı için potansiyel enerjisi artıyor. Potansiyel enerji arttığı için kinetik enerjisi azalır. Çünkü toplam enerjinin değişmemesi lazım ya. Şöyle de düşünebilirsiniz. Yokuş yukarı giderken doğal olarak hızı biraz, sürati biraz azalır. Onun için kinetik enerjisi artar demiş. Yanlış, azalır. E noktasında cismin kinetik enerjisi sıfır olur. Şimdi K ile E noktasına dikkat edin, birbirine eşit. Cisim ilk olarak K noktasından, K cismi şu başlangıç noktasından pardon serbest bırakılmıştı. Şimdi bu yükseklikle E yüksekliği birbirine eşit. K noktasında serbestken, yani duruyorken kinetiği sıfırdı, potansiyeli 100'dü. E noktasına çıktığı zaman yine aynı yükseklik olduğu için potansiyeli 100 olur. Kinetiğine kaç kalır? 0. Kinetik enerjisi burada da ne diyor? 0 olur. Doğru. Hocam mesela 5 olsa olmaz mı? 5 olsa potansiyeli 100. 5'te kinetiği ekle 105. Gördüğün gibi toplam enerji 100'dü, 105'e çıktı ki olmaz. Çünkü toplam enerjinin sürtünmesi ortamda değişmemesi lazım. Cisim A noktasından B noktasına geçerken kinetik enerjisi artar, potansiyel azalır. A'dan B'ye geçerken potansiyeli azalıyor çünkü yükseklik azalıyor. Azalan potansiyel neye dönüşüyor? Kinetiğe dönüşüyor. Onun için kinetik enerjisi artar. Yani doğru. Evet. Şimdi diğer sayfaya devam ediyoruz. <clears throat> 21. soru. Aşağıdaki özelliklerden hangisi kütle ile ilgilidir demiş bu sorumuz. Şimdi buna bakalım. Dinamometre ile ölçülür. Dinamometre ile ölçülen arkadaşlar ağırlıktır.
Bize kütle ile ilgili olanı soruyor. Birimi gram veya kilogramdır. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Kütle ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe değeri artar. Bu ise arkadaşlar ağırdır. Kütlenin değeri hiçbir ortamda değişmez. Cevap C şıkkı. Aşağıda bazı gezegenler ve o gezegenlerin uyguladığı çekim kuvvetleri verilmiştir. Buna göre soruları cevaplayınız. Şimdi çekim kuvvetleri 3 Newton, 2 Newton, 5 Newton. Şimdi önce bir hatırlatma yapalım. Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetine biz ne diyoruz arkadaşlar? Ağırlık diyoruz. Şimdi bir cisme ne kadar çok çekim kuvveti uygulanırsa ağırlığı o kadar artar. Ama kütlesi asla değişmez. Burada çekim kuvveti en büyük olan gezegen 5 Newton'la Z gezegenidir. En küçük gezegen ise Y gezegenidir. Soruyu buna göre çözüyoruz. 100 Newton ağırlığındaki bir cismin kütlesi en fazla Z gezegeninde mi ölçülür? Hayır diyoruz çünkü kütle hiçbir yerde değişmez. Üçünde de eşittir. Y gezegenindeki bir cismin kütlesi 40 kilo ise X gezegeninde kaç kilogram olur? Yine 40 kilogram olur çünkü kütle hiçbir yerde değişmez. X gezegeninde 60 Newton olarak ölçülen bir ağırlık Y gezegeninde verilen ağırlıklardan hangisi gibi olabilir? Şimdi X gezegeninde çekim kuvveti 3 Newton, Y'de ise 2 Newton. Bir defa Y gezegenindeki ağırlık en az olması lazım. Çünkü ağırlık neydi? Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetiydi. Bundan dolayı Y'deki ağırlık en az olur. Çünkü çekim kuvveti en az. O zaman 60'tan mutlaka küçük olmalı. Bu da hangi şıkta var sadece? Denizli'de. Bu üç gezegende 1 kilogram sütün ağırlığı hangi gezegende en az olur? Yine buranın cevabı arkadaşlar Y gezegeni olacak. Çünkü çekim kuvveti en az orada. Evet, 9. sayfaya geçiyoruz. Soru 23. Aşağıda sıkıştırılmış bir yaya top yerleştiriliyor. Daha sonra yay serbest bırakılıp top havaya fırlıyor. Sonra yere düşüyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi burada arkadaşlar potansiyel enerji ile ilgili bir durum var. Esneklik potansiyel enerjisi ile ilgili. Topu gördüğünüz gibi şu yayın üzerine koyup sıkıştırıyorlar. Bırakınca yayda biriken esneklik potansiyel enerjisi dolayısıyla top bir enerji kazanıyor ve yukarı fırlıyor. Bakalım. Esneklik potansiyel enerjisi kinetik enerjiye ve durum potansiyel enerjisine dönüşmüştür. Başka enerji dönüşüm olmamıştır. Yanlış. Şimdi burada belirtmişim değil mi? Sürtünmeli ortam. Hava sürtünmesi olduğu için arkadaşlar mutlaka bir miktarda ısı enerjisine dönüşüm olacaktır. Yay daha fazla sıkıştırılsaydı top daha yükseğe çıkabilirdi. Doğru, çünkü yayı ne kadar sıkıştırırsan esneklik potansiyel enerjisi o kadar fazla birikmiş olur.
Top en yüksek noktada iken kinetik enerjisi sıfır olur. Topun en yüksek noktası buraya. Buraya ulaştıktan sonra top aşağı doğru düşüyor. Demek ki burada durdu, artık geri düşüyor. Durduğuna göre en yüksek noktada kinetik enerjisi nedir? Sıfırdır. Doğru. Topun yere çarptığı andaki sürati aşağı inerken sahip olduğu süratinden azdır. Yanlış. Tam yere çarptığı anda tüm potansiyel enerjisi bitmiş olur. Isı ve kinetiğe dönüşmüş olur. Bundan dolayı şu aşağıdaki tüm potansiyeli kinetik ve ısıya dönüştüğü için sürati en aşağıda en fazladır. Yani yere çarptığı andaki sürati en fazladır. Burada ise azdır demiş. Yanlış. Yukarıdan aşağıya indikçe arkadaşlar sürati artarak inmiş oluyor. Çünkü potansiyeli azalıyor. Hava ve su direnci ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Paraşütlerde hava direncinin artırılması amaçlanmıştır. Evet, böyle olmasaydı paraşütle atlayan kişi yere çakılırdı, tehlikeli olurdu. Teknelerin uç kısmının V şeklinde tasarlanması su direncini artırmak içindir. Tam tersine sürat teknelerinde değil mi? Daha kolay yol alabilmesi için uçları sivri yani V şeklinde yapılır. Su direncini azaltır. O zaman cevap Bursa arkadaşlar. Yanlışı soruyordu. Dalgıç kıyafetleri su direncini azaltır. Evet, dalgıçların suda daha hızlı yüzebilmesi için. Atmaca kuşu dalış yaparken hava direncini azaltacak şekilde kanatlarını ayarlar. Eğer kanatlarını açarsa bir avına dalış yaparken hava direnci onu engeller, çok hızlı dalamaz. Ama kanatlarını avlanırken, aşağı doğru inerken, dalarken kapatır. Böylece sürat arkadaşlar 300 kilometreye falan geçiyor. Bunu izleyebilirsiniz. Belgeselleri vesaire var. Dünyadaki en hızlı hayvanlardan biri. Hatta en hızlısı. Çitayı da 3'e katlamış gördüğünüz gibi. Bu dalışı bu şekilde yapar. Hava direncini azaltarak. Yani bu da doğru. Cevabımız Bursa. Evet. Son sayfaya geçiyoruz. Soru 25 ile devam edeceğiz. Hemen ayarlamaları yapıyorum şuradan. Yapılan iş miktarının alınan yola bağlı olduğunu göstermek için hangi iki düzenek seçilmelidir demiş. Şimdi iş neydi arkadaşlar? Bir cisme bir kuvvet kendi doğrultusunda yol aldırıyorsa ona iş yapmış diyorduk. İş W eşittir. Hatta şöyle yazayım. F çarpı X, yani iş eşittir. Neydi? Kuvvet çarpı alınan yol. Böyleydi formülü de. Şimdi burada yola bağlı olduğunu göstermek için diyor. O zaman yol miktarı farklı olacak. Diğer özellikler aynı olacak. Mesela 1 ile 3 olur mu? 1 ile 3'te yol miktarları farklı. Fakat kuvvetler de farklı olmaz. 1 ile 4 olur mu? Bakıyorum yol miktarları farklı. Kuvvetler aynı. Evet, burada yola bağlı olduğunu ispatlarız. Yani 4 numaralı 1 numaralıdan daha fazla iş yapar. Sebebi daha fazla yol aldığı için. O zaman cevap 1 ve 4 olur.
Aşağıdaki verilen olaylardan iş yapılanlara tik, yapılmayanlara çarpı işareti koyunuz. Ali masayı ittiriyor ama masa hareket etmiyor. O zaman burada iş yapamaz çünkü kuvvet uyguluyor ama yol aldıramıyor. Veli okul çantası sırtındayken düz yolda ilerliyor. Çantayı yukarı doğru kaldırmış oluyor Veli ama kendisi düz yolda ilerliyor. Kuvvet uyguluyor fakat kuvvetle cismin hareket yönü, yani çantanın hareket doğrultusu daha doğrusu aynı olmadığı için burada da iş yapamaz. Selami halteri kaldırıyor. Haltere yukarı doğru kuvvet uygular. Halter de yerden yukarı doğru hareket ettiği için iş yapar. İlhami poşetler elinde üst kata merdivenlerden yürüyor. Düz yolda yürüseydi iş yapmazdı ama merdivenlerden çıkarken yukarı doğru kuvvet uyguluyor ve poşetler de merdivenlerden yukarı İlhami'nin elinde yukarı çıktığı için iş yapılır. Hicabi market arabasını caddede iterek yol alıyor. Evet. Market arabasının hareket doğrultusuyla daha doğrusu uyguladığı kuvvet aynı doğrultuda olduğu için iş yapar. Sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. İkinci dönemin ikinci yazılısında yine tekrardan buluşmak üzere. Notlarımı galaksifen Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. İnşallah hepinizin sınavları güzel geçer. Kolay gelsin.